Eğer farkınız olsun istiyorsanız dijitalde, gazetecilikte ve gazeteciliğin ne amaçla yapılması gerektiğini de bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Konya'da en dikkat çeken haber konularının başında gelir. Çünkü niye? Gün içerisinde
Öncelikle şimdiye kadar konuştuğumuz bütün konular temelde nasıl sorusu üzerine şekillenir. Tamam, eyvallah, güzel, dijitalleşeceğiz, her şeyi yapacağız, özgün bir şekilde ilerleyeceğiz, haberleri hızlı vereceğiz. Ama bunu nasıl yapacağız? Öncelikle kurumun ne olduğu, firmanın ne olduğu, neresi olduğu hiç fark etmeksizin bütün mecraların dijitalleşmesi için belli başlı kriterlere sahip olması lazım. Bu işe başlamadan önce yani klasik bir yer açacaksınız. Yani bu bir dükkan olabilir, bir market olabilir. Bunun için fiziki bir alana ihtiyacınız var. Bu fiziki alan dijitalde sunucu dediğimiz, hosting dediğimiz bir yerdir.
Bugün panelde katılan, konuşma yapan arkadaşlarımız, katılımcılar, konuklarımız teknolojik dönüşümden, dijitalleşmeden bahsettiler.
Sayın Vedat Çakır'ı sahneye davet ediyorum. İhtiyar Sayın Taner Özay.